Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu ikinci el telefonlar. İkinci el telefonlara ne kadar güvenebiliriz? Mesela Ankara için söylüyorum. Ulus ya da Kızılay'daki işportacılardan, tezgahlardan telefon alınır mı? Alınırsa ne kadar sağlıklı olur? Ya da aldıktan sonra bu telefonda herhangi bir sorun olursa kimi muhatap alabiliriz? Bütün bu soruların cevabını düşünürken aklımıza başka bir alternatif daha geliyor. Yenilenmiş telefonlar. Evet, artık dağarcığımıza bir de bu deyim eklendi. Yenilenmiş telefon. Arkadaşlar, yenilenmiş telefon satışa sunulmadan önce fabrika ayarlarına geri döndürülen, gerekli parçaları değiştirilen ve gerekli tüm testlerden geçen telefonlara deniyormuş. Bunu ülkemizde de e, birkaç firma yapıyor. Biz de sırf merakımızı gidermek için bir tane yenilenmiş telefon alalım ve bakalım ne kadar e, güvenebiliriz. Yenilenmiş telefonlar işe yarar mı? Bunu test etmek için bir tane telefon sipariş verdik. Gel bakalım. Arkadaşlar, EasyCep yenilenmiş telefon hizmeti sunan bir firma. Bu firmadan telefon alıyorsunuz. Adınıza fatura edip bir yılda garanti veriyor. Ayrıca bu bir yıl garantiden e, garanti başlamadan önce elinize geçtikten itibaren bu telefona bakıp on dört gün içinde iade edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde e, adımıza bir tane Xiaomi'nin Mi on bir Lite N E yüz yirmi sekiz gigabaytlık siyah bir telefonunu aldık. Gayet şık bir kutu hazırlamış EasyCep. Bakalım şimdi. Evet. Galiba kibrit kutusu gibi sürgüyle açılıyor. Şurayı yırtmamız gerekecek. Evet. Arkadaşlar, bu telefonlarda yüzde otuz, yani yeni fiyatına göre yüzde otuz daha avantajlı olarak bu telefonlara sahip olabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi telefon kimlik bilgileri bu şekilde, e-mail numarası falan var. Onları ben kapatıyorum şimdi. Değişen parçalar daha önce, yani arka kapak değişmiş bu telefon yenilenmeye girdiğinde. Bakım, onarım, diğer ve işlemler. Cihaz içerisindeki bütün veriler temizlendi. Yazılım kontrolü yapıldı. Cihaz kasasında darbeye bağlı küçük göçük boya hasarı kontrolü sorun yok, değiştirildi. Orijinaliyle diyor. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde Telefonun içinden bir adet de data kablosu çıkıyor ama şarj aleti çıkmıyor arkadaşlar. Xiaomi beş G gördüğünüz gibi bir telefon. Evet, şurada net alabiliyor musun? Şurada küçük bir küçük hasar gözüküyor ama bu da tabii ne kullanıma engeldir ne de görünüme engel olur. Çünkü buna biz e, kılıf da alacağız. Evet, telefon bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, telefonu e, dediğim gibi yenilenmiş, arka kapağını değiştirmişler. Yazılımını da sıfırlamışlar. Fabrika ayarlarına getirmişler. Şu anda e, bu arada şeyin içinden şarj aleti çıkmadı. Bir tane data kablosu koymuşlar. Şarj aletinin de olmasını tercih ederdik açıkçası. Evet, gördüğünüz gibi normal standart. Artık bundan sonrası telefonun sim kartı daha sonra takarız. Ağı da atlayalım. Şimdilik bunların hepsine okey deyip kabul et deyip klasik görünümde başlasın. Kurulum tamamlandı. Evet, telefon gayet hafif, şık, güzel bir telefon arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci, yani sıfıra gücü yetmeyen arkadaşlar. Bu arada bu telefonlar on iki taksitle, kredi kartına on iki taksit yapılabiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz sıfır telefonlarda taksit imkanı yoktur. Ama e, ikinci elde böyle bir avantajınız da oluyor. Bunu da e, bir bilgi olarak size vermiş olalım. Evet, telefon bu şekilde. Normal standart bildiğiniz Xiaomi telefon arkadaşlar. Bunda uygulama çekmecesi yok. Bu telefondaki uygulamalar direkt masa üstünde oluyor.
Daha sonra biz sim kartını takıp diğer ayarlamalarını yaptıktan sonra herhangi bir sorunla karşılaşırsak on dört gün içinde iade edeceğiz. Karşılaşmazsak da kullanacağız. Bir yılda garantisi olacak. Ee, ikinci elle normal telefon almaya gücü yetmeyen arkadaşlar değerlendirebilir.
Dediğim gibi bu firmadan telefon alındığında on dört gün içinde iade edilebiliyor. Daha sonra da adınıza faturalandırıldığı için bir yıl garantisi oluyor arkadaşlar. Daha sonra videonun altına kullandıktan sonra deneyimlerimizi paylaşırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.